Bak abi Tuncay var ya çok e, çirkin bir insanı. Niye biliyor musun?
Hı.
Şimdi bu çocuk hayatında e, bu tarz işleri yapmadı. Anladın mı?
Hı.
Makine geldi falan yapmadı etmedi. Şimdi kız orada kitap okuyor ya.
Hı.
Gidiyor orada üstünü çıkartıyor falan filan. Anladın mı? Orada bile e, pis bir niyeti var biliyor musun Tuncay'ın? Ciddi söylüyorum bak abi.
İnanırım kardeşim. Tuncay çünkü öyle bir çocuk.
He? Orada bile pis bir niyeti var. Öyle üstünü şapka takıyor, üstünü çıkartıyor falan orada. Anladın mı? Kızın karşısına geçmiş. Yani çok pis bir insan ha bu çocuk. Gerçekten çok pis. Pis bir insan yani. Bu Tuncay çok sopa yer ha böyle milletin böyle. Ee,
Yemediğini nereden biliyorsun?
ne?
Yemediğini nereden biliyorsun?
Değil mi?
Abi.